yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı için geldim. Çünkü bu bizim bayramımız.
Çocuklar, hepinizi çok seviyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bazı etkinliklere katılıyorum. Bazı böyle eğlenceler yapıyorum. Oyun oynadık. Şimdi renkli boncuklarla tak, e, takı yapacağız.
Herkesin çok rahatlıkla eğlenebileceği, her yaşa hitap ediyor. Çok güzel, çok eğlenceli, çok keyifli bir gün.
Şehir olarak da, kent yönetimi olarak da çocuklarımızı çok düşünen, çok dert edinen ve onları mutlu eden bir yönetim olma gayretini en üst seviyede göstereceğiz.
Bugün çocuk bayramı, yani çocukların çok sevdiği bir gün bence. Çok heyecanlıyım. Çünkü bugün bizim bayramımız. Çocuk bayramı.
Oynuyorum, bir şeyler alıyoruz. Çok eğlendim.
Çocuklar için atölyeler, söyleşiler, müzikler, spor aktiviteleri düzenlendi. Tüm etkinlikler ücretsiz olarak, tüm ikramlar ücretsiz olarak çocuklarla buluştu.
Gerçekten rengarenk, çok güzel düşünülmüş, çok güzel hazırlanmış bir etkinlik olmuş. Çok teşekkür ediyorum.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Herkesin yirmi üç Nisan kutlu olsun. Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.